Sevgili arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, nasılsınız? Ben gayet iyiyim şu an gördüğünüz üzere. Kendimi gayet iyi ve mutlu hissediyorum. Bu enerjik halimle sizlere bir maske tarifi vereceğim. Çok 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 iyi bir maske. Ama biraz merak edin. Yani gerçekten merak edin çünkü çok güzel bir maske. Ama onun öncesinde arkadaşlar sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Çok dediğim gibi böyle hani e, yemek tarifi gibi olsun istemiyorum. Hem böyle sohbet eşliğinde bıcır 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 ben konuşup biraz sizin başınız ağrısın istiyorum. Çünkü anlatacaklarım gayet faydalı şeyler olduğunu düşünüyorum. E, memnun kaldığım bir sabundan bahsedeceğim arkadaşlar size. E, ben evime geldim, yüzüme kullandığım sabundan bahsedeceğim. Peeling sabunu. Gayet de böyle çok tatlı bir sabun. E, onu şu an tam karşımda göstermemek için sabırsızlanıyorum. E, bu sabunun özellikleri şunlar arkadaşlar. Yüzünüzde ölü derileri tamamen temizliyor. Tamamen böyle alıyor, atıyor yani. Yüzünüz yani böyle ferahlık bir hissi var. Onu zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi eğer kullanırsanız. Kan dolaşımınızı hızlandırıyor. Yüzünü yani verdiği koku falan çok iyi hissettiriyor size kendinizi. E, bence denemelisiniz. Ben çok memnun kaldım. Dediğim gibi her zaman memnun kaldığım şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. E, ben birazcık biraz doğal ürünleri sevdiğim için direkt e, elim doğallıktan, yani hemen elim doğal ne olursa olsun ona gidiyor. Bu sabunu aktardan aldım. E, sevgili arkadaşım Buse'nin tavsiyesiyle aldım. Kendisi zaten aktar, can baharat. Oradan bunu, oradan çok, buradan çok öpüyorum kendisini. <laughs> Şimdi konuşamadım. Buradan çok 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 öptüm onu. Çünkü e, sevdim. Öne, verdiği önerileri de seviyorum. E, bir de söylediği şeyler doğru çıkıyor. Onu çok seviyorum. E, kendisi gayet de tatlı. Bence gidip e, alın derim. Çünkü çok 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 tatlı bir şey. Bakar mısınız şu sabuna? Yani şu sabunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bunu sabun demem, lokum der ısırırım yani, o derece çok tatlı. Verdiği koku, hissiyat çok güzel. Bunu nasıl uygulayacaksınız? Yüzünüze böyle güzel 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 güzelce yediriyorsunuz. Bu gördüğünüz küçük küçük pulcuklar yok mu? Onlar zaten e, bence büyük ihtimalle onlar etkili oluyor. Güzelce yedirdikten sonra bol suyla duruluyorsunuz. Yani dediğim gibi yüzünüze verdiği ferahlığı seveceksiniz. Kokusunu seveceksiniz. Ölü derileri alıp atıyor. Dediğim gibi ne söylemek istediğimi kullandığınızda anlayacaksınız. O yüzden çok çok sevdim bunu. Kenara koyuyorum canım. Canım sabunum. Sonra e, sizlerle birlikte şu an tarife geçeceğim. Yemek tarifi gibi oldu ama kusura bakmayın. O yüzden bıcır bıcır konuşuyorum. Böyle birazcık eğlencelik olsun diye. Bunun için neye ihtiyacım var? Tabii ki de bir kase. Ben arkadaşlarım hazırladım. Şöyle ezdim bile suyu iyice çıksın diye önden hazırladım. Ama nasıl hazırlayacağınızı siz, size söyleyeceğim.
Birazcık patates döktük. İlk patates. Sonra maydanoz, çok böyle küçük küçük ince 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 doğranmış maydanozları çok azıcık bir şekilde koyuyoruz. Sonra salatamızı rendeledik. Gördüğünüz gibi ay suyu aktı. Salatamızı rendeledik. Yani salatanın faydalarını bilmeyen yoktur bence. Çünkü yıllardır hepimizin bildiği. Keseriz salatayı, göz altımıza koyarız yani. Çünkü, çünkü hani şişkinliklere de çok iyi geliyor bence. Yani ben, bendeki olan etkilerini söyleyeyim. Şişkinliklere de iyi geliyor. Yorgunluğunuzu da alıyor tamamen. Onun için iyice şöyle karıştırdık, karıştırdık, karıştırdık. Pıt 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 karıştırdım. İyice ezdim çünkü suyu iyice çıksın diye. Ben bunu iyice böyle ezdim. Suyu çıktı. Bunun için gaz bezi aldım. Sizler için. Bunu ben kendime kestim. Hazırlamak için kestim. Arkadaşlar sizler sizlerin kesmesi için göstereceğim. Yani hazır da gidip alabilirsiniz ama ben hazır almayı tercih etmedim. Kendim keserim diye düşündüm. Sizler de benim gibi kesmeyi tercih ederseniz yarım ay şeklinde kesmeniz gayet iyi olacaktır. Yani göz mesafenize göre ayarlarsanız daha çok faydasını görürsünüz. Yani şöyle yarım ay şeklinde, gerçi benimkisi birazcık yarım ay değil de başka bir şeye <laughs> benzedi galiba. Şöyle söyleyeyim. Şöyle kestikten sonra size göstermek amaçlı kestim. Şunun gibi şöyle göz altınıza güzelce şöyle. Zaten on dakika on beş dakika bekleyeceği için şöyle olacak. Sizler de böyle kesebilirsiniz. Ben hazırladığım hazırladığım gözaltı maskem için şöyle ikiye ayırdım. Şöyle arkadaşlar içine koyuyorum. İyice eziyorum, eziyorum, iyice eziyorum. İçine koyuyorum. Sonra kapatıyorum. Şöyle iyice kapattım. Tekrardan hazırladığım maskeni içine açtım. Onu da böyle güzelce, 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 güzelce eziyorum. Yani günümüzün hepimiz yoğun işlerde çalışıyoruz. Yani sinirli, stresli olduğumuz dönemler oluyor. Benim göz altıma çok vuruyor. Ama bunu haftada bir kere yaparsanız faydasını göreceğinize inanıyorum. Yani on on beş dakika bekleyecek. Çok fazla beklemeyecek. on on beş dakika bekledikten sonra Gayet iyi olacak. Çünkü benim yani yüzümüzdeki en ince deri bence göz altımız. Yani çok böyle bebeksi bir deriliğe sahip. O yüzden hani bunun e, kırışıklara da iyi geldiğini düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi düzenli kullanırsanız tavsiye ederim. Düzenli kullanım, yani kullandığınız takdirde güzel sonuçlar alacaksınızdır. E, sonuçta aman aman kırışıklığı tamamen sıfır giderecek wow diyemem ama faydasını göreceğinize inanıyorum. Yani şu bakarsanız benim göz altım gayet böyle yorgun, böyle halsiz ve mor. Bence mor. Onun için şöyle arkadaşlar, şöyle gösteri göstereceğim. Yani yatarak, yani ben şu an yatamadığım için sizin karşınızda. Siz bence yatın. Eşiniz, dostunuz kim varsa o yerleştirsin. Şöyle. Şöyle on on beş dakika duracak. on on beş dakika durduktan sonra çıkartabilirsiniz. Ben şöyle biraz tavana bakar gibi oldum ama gayet de wow yapıştı. Çok da güzel oldu. Yani arkadaşlar böyle on on beş dakika on on beş dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Bence gayet de doğal ürünlerle yaptığımız çok güzel bir gözaltı maskesi. Bence sizler de yapın. Çünkü e, hani hepimizin başına gelen şeyler bu gözaltı yorgunluğu, torbaları. O yüzden yapın, yaptırın. Çok süre değil, on on beş dakika bekledikten sonra çıkartabilirsiniz. Yani çok da hani e, iş yaparken bile atıyorum e, gayet de yapıştığı için yapıştırıp o sırada bir bulaşık yıkayacaksanız yıkayın, bir işiniz varsa halledin. Sonra on on beş dakika çok çabuk geçtiği için bence mantıklı oldu. Bir de biz ya bir de şu ıı, bak aklıma ne geldi onu da anlatayım size. Ben bu malzemelerimi aldım. Dedim ki yani benim kesinlikle gaz bezi almam lazım. O zaman da çok sevdiğim arkadaşlar arkadaşlarımla birlikteyim. Yani nöbetçi eczane arıyorum. Yani sizler için gerçekten hem kendim için hem bu video için nöbetçi eczane aradım. Oraya gittik. Dedim hatta onlara bu videoyu çekerken sizlerin, sizin kulaklarınızı çınlatacağım dedim. Canlarım, hepsini çok seviyorum. Buradan onlara, onlara selam olsun. Daha çok maske malzemeleri alacağız sizlerle birlikte. Hazırlıklı olun yani sizler bana. Bu deliliklerime.
Evet arkadaşlar. Gayet de çok iyi olmadı mı? Vallahi çok iyi oldu. Ee, tabii ki de hepimiz e, seyahat ettiğimiz için sürekli yanımızda malzeme taşıyamıyoruz. Ee, benim kullandığım bir serumdan bahsedeceğim. Bu gözaltı yorgunluk, yorgunluğunu alıyor. İşte e, morluğunu alıyor. Çok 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 sevdiğim bir serum. Muhakkak eğer siz de benim gibi böyle seyahat etmek zorunda kalıyorsanız, yani çantanızı atın yani. Makyaj malzemelerimizi nasıl atıyoruz? Çantamızda, çantamıza hemen o serumu atabilirsiniz. Göstereceğim o serumu size. Şu an serumumu arıyorum. Allah Allah, şu an göremedim. Aa. Neyse şimdi birazdan bulurum herhalde. Gözümün önündedir büyük ihtimalle ama ben bulamıyorumdur. Heh, evet. Dediğim gibi gözümün önündeymiş. Ben bulamamışım. Gösteriyorum arkadaşlar. Gözaltı morlukları için arkadaşlar bu serumu e, güzel bir şekilde uyguluyorsunuz. Böyle serum şeklinde. Göstermek istiyorum size şu an. Ama açmakta zorlandım nedense. Yani arkadaşlar şu an maske yaptığım için bunu sürmeyeceğim tabi. Size göstermek için şöyle yani pıt pıt elinize damlatın. Göz altınıza uygulayın güzelce. Gözaltı morluklarına çok iyi geliyor. Yani eğer genelde doğal ürünleri tercih edin. Çünkü her zaman e, doğal ürünler kozmetik ürünlerden çok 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 daha iyidir. Bunu sizler de biliyorsunuzdur eminim. Ama dediğim gibi her zaman yanımızda bulunduramıyoruz seyahat ettiğimiz dönemlerde. Bunun için tık düştü. Yani yapacak bir şey yok. Düştü. Yani sizler için yere düştü. Yapacak bir şey yok. Bunu da ben alayım o zaman. Yani sizler arkadaşlar on on beş dakika, yani olmuştur bir zaten beş dakika herhalde. on on beş dakika bekletin, güzelce alın. Bak maydanoz kaldı, görüyor musunuz? Alın. Öyle. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bu serumumu da tavsiye ediyorum. Umarım bunu ben Trendyol'dan almıştım. Ee, indirim gününe denk getirdim galiba. Sizler de gerçekten bakmak isterseniz çok memnun kalacaksınız. Dediğim gibi çantanıza atıyorsunuz. Ee, aklınıza geldiği an sürüyorsunuz. Gayet de memnun kalacağınıza inanıyorum. Birazcık böyle değişik bir video mu oldu artık bilmiyorum ama ben sevdim. Kendimi anlattım. Sizleri seviyorum canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, benim için beğenmeniz gayet yeterli. Umarım faydalı bir şey olmuştur. Ee, ilerleyen zamanlarda daha böyle akıcı konuşacağıma inanıyorum. Ve e, daha güzel maskeler yapacağız birlikte. Aklımda bir maske daha var, onu da yapacağız.
Sonra kullandığım serumları tek tek göstermek istiyorum. Böyle ayrı ayrı değil de bugün onun için bir video çekmek istiyorum. Ee, umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bence beğendiniz, beğendiniz. Beğeneceğinizi de düşünüyorum. Ee, sizleri seviyorum. Şimdi birazdan yüzüme gül suyu kullanacağım ve sonra mışıl mışıl uyuyabilirim. Sizleri seviyorum. Çok öptüm. Çok öptüm. Allah'a emanet olun. Canlarım.